Kılıçdaroğlu'ndan bir kez daha Demirtaş ve Kavala çağrısı geldi. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, partisinin Van'daki belediye başkanları çalıştayında konuştu.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız, Osman Kavala'nın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
Ben Aleviyim. Samimi bir Müslüman.
Bir metrekarelik bez parçası.
Bez parçasıdır, evet.
Y P G'yi terör örgütü olarak görmeyiz.
Yerel yönetim özerklik şartını mutlaka getireceğiz.
Selahattin Demirtaş hapiste. Niye hapiste kardeşim?
Hani benim nezdimde takiyeci bir görünüşten kurtulmuş olunacaktır.
Bana tatil de yakışıyor bu arada. Saat on iki bire kadar uyuyasım geliyor.
Ömer Keleş çapa yapıyor ya bu arkadaşımız.
Hiçbir zaman ben davasını, partisini satacak bir insan değilim.
Ben Demirtaş'ın bir açıklamasını da gördüm mesela. Diyor ki P K K silah bırakmalıdır. Bunda kötü bir şey yok ki.
Sayın Demirtaş'ın çizdiği çizgiyi beğenenlerden birisi.
En çapsız bakanıdır Ahmet Davutoğlu.
Ben imza attım Milli Güvenlik Kurulu kararlarına orada katılanlardan birisi olarak.
Ben ki yedi yaşından beri beş vakit namaz kılarım.
Sayın Gülen'in de cevabı.
Sayın Gülen'in yapmaya çalıştığı gibi.
Yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini.
Cihanda sulh, yurtta sulh ilkesiyle.
Yurtta sulh, cihanda sulh ilkesinden hareketle deruhte edilecektir.
Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini. P K K sizi tükürüğüyle boğar, tükürüğüyle.
Biz sırtımızı Y P G'ye, Y P J'ye ve P Y D'ye yaslıyoruz.
H D P'nin başarısı ki kendisinin Sayın Öcalan'ın çok önemsediği bir projedir.
A K P M H P zihniyetini sandıkta bitirmek olmalı.
Cumhurbaşkanımızla son nefesime kadar vefa ilişkisini sürdüreceğim.
Davamıza asla veda etmeyiz.
H D P ile ilişkilerimiz bizim var.
Başta Muhterem Hoca Efendi olmak üzere bütün öncülere de selam olsun.
Bu konuşmasından sonra ben onu adam sınıfından da sevmiyorum.
Dokunanı mahvederiz falan filan. Kusura bakmayın ya. Biz dokunacağız.
H D P'nin temsil ettiği siyasi çizginin demokrasimiz açısından kıymetlidir.
Karadeniz'deki doğalgaza ne oldu ben onu merak ediyorum ya.
Şöyle bir noktadan yüz yetmiş kilometre.
Sizin makam aracınız ne?
Mercedes şu anda bir tane var. Evet, onu söyleyin.
İHA'ları yapanlar onun merceğini kendileri yapmıyor ki.
Reklam arasında bir bilgi geldi galiba İHA'larla SİHA'larla ilgili.
evet. ha, Evet. Orada yüzde doksan sekiz yerli yapıyoruz diyor arkadaşlar.
Türbanlı mı türbansız mı diye bakmayacağız. Asla böyle bir derdim.
Neden kadınların saçını kapatıyoruz?
Saçını açma özgürlüğünden vazgeçmek.
Acaba akrabalarınızdan herhangi biri birinci sıradan bir şehirde aday mı?
Tabii tabii, İlhan Düzürek burada. Teyzemin oğlu.
on emekçi büyüğümüzün sigortasını yatırmayarak vergi kaçırmışsınız. Neden size güvenelim?
Türkiye'de o zaman iki bin dershane vardı. iki bini de aynı uygulamayı yapıyordu.
Diğerleri yanlış yapıyor diye siz de mi yanlış yapacaksınız? Ben
takdir milletimizin.
Daha kırkı çıkmadan bir dans videosuyla gündeme gelmeniz ne kadar doğru
Ümit Özat'ın bir iddiası var sizin için. Alevlere talihsiz bir cümle kullandığınızı söylüyor. WhatsApp ekran görüntüleriniz dolaşıyor. Kısaca ettiniz veya etmediniz.
Çok net.
Ee? Genç bir hanımefendi Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istemeniz Memleket Partisi'ne yakışmıyor demişti. Siz de böyle bir lafımı bulun, siyaseti bırakırım dediniz programda, doğru mu?
Doğru.
Serbest kalsın, propaganda yapsın.
Yüksek teknoloji adına ne yapacak?
Mesela beş G ve altı G teknolojilerini biz Türkiye'ye getirebiliriz. Çip üretim üssü haline getirdik.
altı bilmem kaç milimetrenin altında çip üretimi ile ilgili ilk tesis bugün açıldı. iki bin on sekizde de o bahsettiğimiz İHA'larda, SİHA'larda kullanılan çiplerin tanıtımı gerçekleşmiş. Bundan beş yıl önce.
Jet motoruna biz yatırım yaparsak hipersonik hıza çıkarabiliriz.
TUSAŞ bir jet motoru geliştiriyor. Takip ediyorsunuz.
Annenizi ve babanızı da ikna edin. İkna edemezseniz seçim günü eve kitleyin. Oy kullanmasınlar.
Önce A K P'li bu çıkartılıyor.
Milletvekili adayımız Tayyibe Çakar da yanında.
Wake up to reality.
Bekara karı boşamak kolay. İşi yap, işi. Beyler, ülke yönetiyoruz, ülke. Millet yönetiyoruz, millet.
Mister Erdogan.
One minute, one minute, one minute.
Well, you know,
one minute.
What am I supposed to do? Don't take myself think about that Costa Rica, Robin Hood. I never break a stick in the pistol of a motherfucking head.